Geldi.
Osman abi nerede?
Sigara içmeye gitti.
Vallahi
Atlayalım, nereye atlıyoruz?
Nereye atlıyoruz?
Kimse bir yer işaretlemedi.
Moving up there.
T V'ye atlayalım mı? Alttan girelim mi?
T V'ye giren çok olmuştur be abi.
O zaman buralara alalım. Buralara alalım. Siz de buralara alın.
Olur abi. Olur abi olur. Dalıyorum ben. Ben turuncuya giriyorum.
Alright lads, let's get it done.
Ben kötü oynayabilirim abi. Kusuruma bakmayın şimdi.
Biz sanki çok kötü ya.
Ya ben abi bazen psikolojik olarak kötü oluyorum. Red card buldum. Hadi gidelim buradan, siktir oğlum.
Araba da var şurada.
Hemen Quarry'dekine kayalım.
Abi kaldık Buralarda.
Arabayı alıp geleyim mi?
Heading this way.
Arabayı alıp geliyor.
Sen paraları topla. iki bin ben buldum. Nereye kayıyoruz? Quarry'e mi?
Abi kart buldum. Arabayı al gel abi, direkt kullanayım ben.
I'll drive, hands off.
Gerçi önümüzde de araba var. Abi Quarry'e kaymıyoruz ya. Quarry'nin orada hani şey var ya.
Found a vendor.
Sal abi.
I got it. I'll ride along.
I'll ride with.
I'll ride along.
Enemy U A V overhead. Leave it to me.
Going this way. Wait, cancel that.
Yeah, give it here.
Açılmamış iki gözümün çiçeği.
Ne oldu ya?
Yanlış yerden vurdum abi arabayı. Juggernaut çıkarsa abi ben Juggernaut almam, haberiniz olsun.
O sıkıntı ya. Herkes görüyor seni.
Advanced U A V. Abi U A V'leri toplayın abi. Bende cluster ve armor box var.
Armor olan var mı?
I'm not the enemy, you bastard.
Bir tane sallayabilecek fazladan armor.
Bir tane fazla al, bir tane fazla.
Al. Yok.
Alın alın şunu, alın şunu.
You're losing ground.
Hadi gidelim bari. Satın alma bulun abi. Yakında namuslu bir yerde.
Şurası.
Got a vendor here if you need supplies.
Adam yoksa dalarız abi.
Yeah, give it here. I got it.
I got shotgun.
Hadi arkadaşlar.
I buy station.
I'll ride along.
I'll ride along.
Paraya bak sen. Tamam sen direkt loadout çek.
Munition box'ımız da var.
Ben U A V alayım.
Bende de var.
Biri munition box aldı. Bende armor var. Adam olabilir abi burada, dikkatli olun.
Benim üstümde var.
Mustafa abi de.
In the safe zone. Get ready for a fight.
U A V bas abi.
Burada burada adam, burada adam, burada.
Nerede lan bu?
Burada burada burada.
Enemy!
They're shooting at me.
Burada burada burada.
Contact.
Oh, they did a number on you, mate.
Ön, önde önde var.
Moving up.
Ben kendimi kaldırıyorum.
Şurada var.
Ben de kendimi kaldırıyorum abi. Adamlar fena daldı. Abi bir tane de adam var. Dikkatli olun, kendini kaldırıyordu.
Time yapar.
Vay vay.
Süper.
Wipe'ladınız. Alın abi. Al abi. Al abi. Çabuk loadout'u.
Ben U A V çekiyorum bir tane.
Çek abi, ben de U A V ile self alacağım.
Aynen abi, paralar atma, bize selflerimizi alalım ya.
Çatışma var, çatışma var.
Sen nereye gittin?
Kalan parayı atıyorum.
Ben fullledim abi. U A V'm de var. Nerede abi çatışma?
Vallahi şuralardan ses geldi ya. elli iki tarafından. Bu para kimin?
Orası Lumber abi.
Self alın abi. Self al abi, self.
Tamam.
Ha?
Aldım.
Bir de U A V al.
Bekir de alsın.
U A V aldım.
Peki.
Alın o U A V'yi.
Tamamdır.
Şeyi saldırıya alın, saldırıya.
Anyone need this?
Anybody need this?
kırk bir metrede adam var.
Abi bende U A V var zaten.
Bir tarafta.
Hava saldırısı.
Bu tarafta adam var. yirmi dokuz metre abi. Bas U A V, bas U A V.
Geldi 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 geldi, çatla çatla.
Area's looted. Let's hope they're still about, eh?
Karşı karşı şöyle gel.
İçeride birisini aldım ama içeride
Be advised, there's an enemy team hunting you.
Efendim?
Bir kişi daha var.
He.
Şurada.
Abi oyundayım bir dakika ya.
Nerede adam?
Alo.
Tamam abi.
Evet.
Team wipe oldu.
Neler?
Adam bıçakla daldı şerefsiz ya.
Gir, gir. Ben yan tarafta oyun oynuyorum. Yok yok sen gir.
Lumber dolu. Ben gerçekten bugün çok kötüyüm ya.
Abi ben Call of Duty'yim, girmeyeceğim.
Yo yo iyisin ya.
Nerem iyi be abi. Bir adam aldım yüz doksan bir demeç o da.
Ee, Satıldı. Rolde satıldı. Bankada rolün parası. Flamring de yirmi yedi emre. Kapat hadi kapat.
Karşıya geçelim abi.
Ettir abi ettir, ne yapıyorsan yap. Ne koyayım, duruyorlar duruyorlar, hepsi bir iş çıkarıyor. Ben orada çok güzel bir silah almıştım, elime kaybettim ya.
Bir evi var bende. Kullanacak olursa söyleyeyim.
Bende de var abi, sıkıntı yok.
Hava saldırısı var. Selam.
Benim sesim birinizinkinden yankılı geliyor abi.
Havada uçak gidiyor, helikopter gidiyor, onu bir deneyim mi şu?
Loadout drop headed your way.
Boş ver boş ver.
Büyük ihtimalle iki üç tane attı abi buraya.
Bekir sağa sola ateş et durma.
En az iki tane vardır orada.
Get to the new safe zone.
Bekleyelim abi. Gelsinler. Kafa kafaya gireriz.
İki tane abi.
Büyük ihtimal şuradalar.
U A V patlatabiliriz.
Ya da
Friendly U A V overhead.
Tamam. Nerede o? Yakında yok. Şu, şurada var.
Going over here.
Ya da üstümüzde de var şu markette.
Marketteki olabilir.
Karşıdan da gelebilirler, belli olmaz. Burada da var.
Arka geliyor galiba.
Şurası geliyor, arkamız geliyor.
Patlatıyorum.
Ground to actual, requesting flyover.
Patlat abi.
U A V
Kişi geliyor iki yüz altmış altı metreden orada.
Got it.
Enemy U A V overhead.
Geldi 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 geldi, yanımdan geldi.
Mavi abi.
Ser.
İki kişi abi üstte.
Şurada abi, yeşil ağacın yeşilde.
Biri down abi oranın.
Allah'ım.
Ben kendimi kaldırıyorum.
Kaldırıyorum abi. Kaldırıyorum.
Down abi.
Bekir bana dokan. Bekir bana dokan.
Sana biri oynuyor galiba.
Burada başka adam olan var mı?
Bitti mi bunlar?
Aşağıdakiler geliyor olabilir abi.
Bitti bitti, time wipe dedi.
Bu ne, araba gidiyor.
Abi arkasının önüne geçme o arabanın sakın.
Get to the safe zone.
Pisi pisine gitti Necati olursun.
Evet.
U A V over.
U A V Kim bastı U A V'yi?
Enemy U A V overhead.
Ben bastım.
Tamam.
Abi şu A T V'nin orada iki kişi var.
Temiz görünüyor abi.
Got it. Will do.
Üç kişi.
Repositioning.
Markette de adam var. Şurada da adam var.
Heading there.
Yeşilde.
Yeşildekiler buraya geliyor olabilir diyeceğim de gelmezler. Alan dışı orası çünkü.
Abi gidelim, ghostlarımızı bari çekelim ya.
Aynen, aynen.
Abi geldi. Şurada.
Moving.
Yeşildeler, önümdeler.
Bekle abi, ben de ghost'umu çekeyim.
Solda.
Target spotted.
Jailbreak. All prisoners are being released from the gulag. Get ready.
Big hit!
Abi ben stun'ım nerede benim ya? Allah kahretmesin.
Bu ne be? Abi çok pis vuruyor.
Bir de o
Göremedim bile adamı. Çok güzel.
Şurada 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 abi, yeşilde.
Yeşildeki down da abi.
Ha, soldakini.
Friendly U A V overhead. Jailbreak is active.
Arkadan, arkadan.
Watch the sky.
Wipe yazdı mı?
Yazmadı. Armor yok abi, bitirdiler beni. O
Your teammates If they survive, they can
Nerede nerede nerede?
para varsa beni alırsınız hemen.
Vur onu, vur onu, vur onu.
Ah, merda, quanti cazzo.
Teammate has been cleared for redeployment.
Nerede?
Geliyorum abi. Loadout kaybolmadı değil mi abi?
Ben mermi mermi arıyorum mermi.
Abi loadout almadınız daha değil mi siz?
Hayır, ben aldım, o çektim ben.
Ben bir daha ghost çekeceğim, geleceğim çünkü.
Welcome to the gulag.
Ben
If you survive, you earn your freedom.
Nerede bu adam ya?
Fight's ready.
Abi senin vurduğun adam nerede?
Abi işaret.
You're up next, mate. Get ready.
Benim yanımdaydın ya. Benim ateş attığım yere görmediniz mi?
You win this fight, you return to the front line.
Abi mermi dolduruyordum. Şey yapamadım.
If you lose, you're done here.
Ananı sikeyim ya.
Sort them out or Objective.
Nerede lan bu? Nerede oğlum?
Going back to the front line. You've earned it. Your teammate has entered the gulag.
Abi olamaz böyle bir şey ya.
Redeployment.
Adamlar bir takım gelmiş komple.
Your teammate has entered the gulag.
Yok artık be.
Surviving earns them redeployment.
Milyon tane mermi sıktım orospu çocuklarına ya.
bin beş yüz.
Ölüyor.
Your teammates done in.
Demeye kalmadı, öldüm.
Returning to base. Enemy U A V overhead. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Güzel abi. Tek abi. Tek değildir o. Kaldırıyor kendini.
Nerede ya?
Kendini kaldırıyor abi. Ne dersin abi?
Öteki adamlar nerede?
Adam adam adam. Sağında.
Teammate has been cleared for redeployment.
Ben çıktım geliyorum.
Abi birimizi kaldır hemen. Hemen kaldır birimizi.
Aldım sen hepsini abi.
Nerede?
Gaz mı geliyor bana mı öyle geliyor?
Başka para yok mu burada ya?
Adamlar da olabilir abi, bilmiyorum. Ben geliyorum hemen sana.
Ben de geliyorum.
yirmi yedi saniyede inip silahlarımı alabilir miyim oradan?
Alırsın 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 alırsın. Abi nerede bu silahlar?
Benim silah değil ya. Benim silahlar nerede?
Benimkiler içeride abi.
Şu hava saldırısı hava saldırısı alın. O ben şu silah.
Munition aldım. Armor alın abi biriniz.
Munition var burada. Burada da var.
Gas is closing in.
Araba
Armor aldım ben abi.
Gaz geliyor.
geldim.
Temizlediniz mi orayı?
Aha.
Bravo.
Uzak mı?
Öksüren var. Kim öksürüyor?
Abi.
Benim abi ben. Hayır, milyonlarca mermi sıktım be kafalarına, ölmediler.
Enemy U A V overhead.
Abi şuradan stadyuma çıkın da atlayıverin.
Hı, ona kalanı ölürüz biz. Yapmayın öyle bir şey boş boşuna.
Ben ne hızlı gittim böyle ya.
S M G var çünkü abi sende. Bende A R ile sniper var.
Müdür giriyor. Müdür giriyor.
Oha. Karşıda adamlar var.
Aynen paraşütü şuraya attılar.
Going this way. Moving.
Cluster'ım var. Salla deyin, sallarım hemen.
Bende de var.
Çatıya sallasana ya. Bak şuraya. Bir yeşildeki çatıya sallasana ya.
Yeşil çatıya mı?
Şuraya. Aha.
Heading there.
Tam antene doğru.
Allied cluster strike inbound.
Abi benden pek uzaklaşmayın. Dediğim gibi benim silahlarla ben biraz ağır kalıyorum size göre.
Şimdi gördüm mesajı ya. Bağırıp durma ya.
Bekir kimle konuşuyorum Bekir?
Ayak sesi var.
Nerede?
Bende heartbeat yok abi. Ayak sesi vardı şu tarafta. Heartbeat lazım bana ya.
Bana da lazım.
Silah alıp başlamak kaydoldum ya.
Para da çıktı.
Enemy U A V overhead.
Gir, bireyi hızlı alır.
Aldım. At. O nereye girdi?
Öyle baktım bir abi.
Enemy U A V overhead.
Market nerede ya?
Yakında market yok gibi abi.
Bekir.
Alta bas Bekir.
Here, found an aid station.
Gibi.
Gas is inbound.
Mecbur gireceğiz zaten. Burası lootlanmamış gibi. Bende munition box varmış ya.
Selfie'm de var benim. Buldum şimdi.
Güzel abi, mükemmel.
Abi.
Here, found an aid station.
Soldan soldan girelim alana. on K ne ara yaptın be abi?
Vallahi ne bileyim. <laughs>
Lootlanmamış buralar.
Gaz maskesi var isteyen varsa.
Anyone need this?
Geriye dönmeyeceğim abi.
Kaldıralım. Ya şey çekmemiz lazım acilen ya.
Gas is inbound.
Ghost.
Olabilir.
Bende heartbeat falan yok abi.
Buradayım abi, buradayım.
Hadi.
Evet.
Şuralara bir bakalım, belki para mara bir şey çıkar.
O yüzden harcamadım ben de.
Yukarı çatıya çıkıyorum.
sekiz bin dokuz yüz var herhalde ya toplam.
Oo, yedi bin dokuz yüz oldu bende. Oldu mu para?
Al abi, atıyorum parayı.
Ben de atıyorum abi aşağıya.
Enemy U A V overhead.
Geldi.
Koldan başka bir
dokuz bin dokuz yüz.
Peki.
La Bekir, parayı at.
Bekir sendeki parayı at. Parayı at Bekir, loadout çekeceğiz.
Öleceğim. <laughs> Basmayacağım sandım. Yukarı çıkacağım, orada atacağım.
Abi alta şu tünele at, tünele at, bize buraya düşsün.
Aynen. Tam şu mavinin olduğu yere atarsan gelir abi tünele.
Yukarıdaki tünele at abi.
Tünele at abi.
Altımızdaki tünele.
Loadout drop headed your way.
Evet gel gel gel. Ghostlarımızı alalım abi.
Ghost mu alıyor?
Ha.
Oğlum benim Ghost'u sadece sniper'la nasıl alıyor?
Onu ayarlayacağım. İki tane ghost
Al ben sana kilo bırakıyorum.
Benim
Al Bekir bak şurada da silah var.
Al kiloyu
Şu silahı kullan. Bekir şu silahımı kullan benim.
Ananı sikim ben i*** aldım ya.
Al.
Gel gel. Benim silah kullan Bekir. Güzel bak.
Ben ghost çektim zaten.
Box yok mu ya?
Bende de ghost var abi.
Aynen.
Bak burada silah var.
I'll take it.
Kiloyu al.
Enemy
Benim kilo abi.
Tamam Bekir benim silahı aldı.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Box yok mu ya? Mermi çekelim. Mermi
Mermi mi lazım?
Yeah, copy.
Al.
Orada çatışma var.
Abi bir elli altmışta biriniz atsın.
Friendly loadout drop on the way.
Munition box var, atarız birazdan. Alana doğru süzülün abi.
Hadi gidelim.
Saldırı yaptım oraya bak.
Solumuzdan adam gelebilir. Port tarafından adam gelebilir abi.
Tamamdır.
twenty-five remaining. Nicely done.
İçeride birim var.
Bounty alayım mı?
Al abi.
Al abi. Adam görürüz nerede olduğunu.
Gaz maskesi var.
Anybody need this?
Abi alandayız zaten, gerek yok şimdi ya.
Neyi? Bounty mi?
Bounty al abi sen.
Gas is moving.
Aldım. Nerede lan bu? Aldım, nereye gitti bu? Şuna mı aldık?
Nerede lan bu?
Aldım gitti.
Enemy U A V overhead.
Duyayım mı? Açık hedef.
Adı, açık mı?
Atladı bu tarafa.
Kapalı hedef.
Moving here. Enemy!
Adam kaldırdılar.
Görüşüm yok.
Benim de görüşüm yok abi.
Benim sniper'ım yok bu arada arkadaşlar.
Bende de yok ya abi.
Bende var abi. İki tane adam kaldırdılar orada.
Saldırı var mı? Hava saldırısı. Yukarıda.
Yok.
Moving up.
Leave it to me.
Scratch my last. Scratch my last.
Tamam.
Down bir.
Abi şu alttan gidiyorum ben.
Ben şuradayım.
Gas is moving in. New safe zone located.
Target spotted.
Bir tane daha downladım orada, kaldırdılar şimdi onu da.
Yeleğini aldım.
Down oldu biri daha.
Devam abi. Geliyorum ben size doğru. Bizi atlayacaklar zaten. Alanın ortasında sayılırsa bıraksamayın, boş verin.
Aa, Aynen, nereye gidiyoruz biz ya? Sağdan.
Sağdan.
Gas is moving.
Koca arşamı.
Enemy U A V overhead.
Abi şu mermi kutusunu atsanız da.
Atalım armor basın atalım.
Armorum yok. Bir tane armor verir misin?
Ben vereyim.
Gel bekleyelim. Gel hadi. Adamlar şurada.
Right there.
Tamam abi.
Önümüzde unutmayın.
Solumuzda da adam var. Unutmayın.
Aynen, kulede adam var.
Bak şuradan bakıyorlar.
Contact.
Gidiyorlar.
Onlar birbirine çatışacaklar, bekle dur. Takım, üç takım kaldı. Üçümüz geliyor.
Yani. Hangisi geliyor? Soldaki mi geliyor?
Geldi.
Birini bitirdim abi.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
on altı metrede diyor.
Abi burada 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 burada. Süpersin.
Ten remaining. Keep it up.
Abi bir kişi kalktı burada, kendini kaldırdı. Dal abi, direkt dal. Süpersin. Süper.
Enemy U A V
Tamam abi, bir, bir takım kaldı karşımızda.
Wipe'lanmış olması lazım.
Wipe'lı wipe'lı abi. Şu, son iki Ön, hemen önünde.
yirmi sekiz metre.
Önünde önünde önünde.
Burada mı adam?
Gotta get to the safe zone.
Aynen Orada.
Aynen önünde abi. Son dört kişi kaldı. Abi sağına da soluna dikkat edin. Aha, sağına da adam indi.
Sağdan deniyor, soldan deniyorlar.
Ben şey cam basıyorum.
Tam karşıda adam var ya.
Ben de armor basıyorum.
Time Viper.
Son iki kişi.
Solumuzdakilerdir onlar.
Abi biri orada, hemen şurada.
Contact.
Five targets
Biri yanımda, biri benim öldüğüm yerde.
Evet.
Benim öldüğüm yerde.
Abi selfie var, selfie var. Vurun abi şunu. Son bu, son bu. Hadi. Süpersin. La la la.
Son değil.
Son değilmiş.
All targets eliminated.
Evet.
Bravo.
Helal olsun.
Bravo arkadaşlar. Çok güzel.
Helal olsun abi.
Yine amına koydum.
Eline sağlık. on kilo aldım be abi. Kim diyen?
Harbi mi? Vallahi fark etmedim arkadaşlar.
Vallahi. Hangi silah kullanıyorsun abi? Ben de onu kullanayım ya. Neymiş öyle?
Bravo, bravo kullandım ya.
Skoplu skopsuz.
Skoplu. İk- şey squat bilmem ne var yani, e, farklı imleçler çıkması için onu kullandırıyor ya. Neydi o?
Bekir, benim silahı sevdin mi?
Pardon lan.
Abi güzel ya, ondan bana da
Ha, üç X V L K
üç
yapmıyor mu?
kullanmışsın.
x üç x üç x takmışım pardon.
Tamam.
Tamam, ben Bekir sana veririm bundan sonra silah.
Sen bana bir setup'ını söyle, bir yapalım.
Tamam. Da normal herkesin bildiği gibi ama.
Ben ghost çekeyim, sen bana ver.
Tamam, sıkıntı yok. Güzel birincilikti. Günün ikinci birinciliği. Hadi bakalım.
Ay. Şeyi söyleyecektim. Söyleyeyim kardeşim. Ee,
Canım
Tamam abi. Hemen bir saniye.
silah yapalım bekleyin.
Calling card gelmiş. Evet, tamamdır.
söyleyeyim mi?
Aramızda cenabet yok gibi.
Söyle abi.
Ee, Muzzle monotel mono neydi lan o? Monolitik.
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 Ee, doğru.
yirmi altı Archangel.
yirmi altı nokta dört.
Aynen.
Komando. Tutamaç.
Tamam. altmış round.
altmış. üç sıfır. Bir şey.
üç X V L K.
Objektif. Yani. Ya normal herkesin kullandığı gibi kullanıyorum aslında ama iyi denk geldi.
Tamam.
Genellikle
Sniper olarak bir şey kullandın mı?
yok şey e, şey vardı elinde ya, tabanca vardı. Akimbo vardı.
Hmm. Tamam.
Acaba şu keleşi değiştirsem mi ben ya?
Dene abi, ben deli gibi farklı silahları deniyorum şu anda. Bulamadım istediğimi.
Keleşi bir değiştireyim ben.
Keleş ya. Keleş sekiyor ya. Bu oyunda sekmeyen silah. Gerekirse yirmi tane aynı noktaya vuracaksın. Gerek sekmeyecek yani.